Herkese selamlar. Ben Muhammed. Ee, Minecraft Modlu Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, en son burada kalmıştık e, hatırlarsanız. Şimdi ben biraz yemek ısıtmışım. Şu üç dört tane daha etim vardı. Onları da ısıtayım arkadaşlar. Ondan sonra şuraya girelim ya bir. Şurada ne var ne yok bir bakalım. Şurası şimdilik küçücük min, mini minnacık base'im benim şurası. Tam şurası. E, hatta bir daha spawn point alırım. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Eee... Biraz demirimiz var. Demirler eriye koysun, tamam mı? Taşım var mı benim? Var. üç tane taşım var. Taşla bir balta yapalım. Biz bir şuraya girelim. Hani bu şey yapalım. Bir içinde falan ganimet var mı ona bakalım. Ve kusura bakmayın bir dakika. Ee, şey. Kronometreyi yine başlatmayı unutmuşum arkadaşlar da. Hemen kronometreye başlatalım. Tamam. Kronometreyi de başlattım. Şimdi arada alt tab falan yapabilirim arkadaşlar. Ana ekrana gelirseniz şaşırmayın. Video kayıt alıyor mu? Bir problem var mı diye bakıyorum. O B S aldığım için hani pek bilmediğimden O B S'i arada inip hemen şey yapmam lazım. Çıkıp bakmam gerekiyor. Aslında şunlarda saman balyası oluyordu hatırlarsanız. Onlara bir kıralım. Bu ne? Tamam, bu baş, baş, bambaşka başka bir lan oğlum konuşamıyorum da ben var ya şu sıralar. Şu bambaşka bir şeymiş. <laughs> Tamam, konuştum. Şimdi şu, şuraya bir girelim. Şu saman balyalarını bir kıralım arkadaşlar da. Ee, biraz yemeğimiz olsun. Çünkü açlıktan ağzımız kokuyor. Elimdeki ne benim ya? Ben bir de şu Ore Excavation'a bir tuş atamalarından hiç atamadım arkadaşlar. Bir atayım şunu. Ee, Ore Excavation. Bu arada deminki videoyu izledim ben. Ben demin video çektim arkadaşlar da. Şunu şöyle bir atayalım. Ee, şaşı gibi çıkmışım. Şaşı değilim. <laughs> Eğer soracak falan olursa diye diyorum. Gözlüğümden öyle çıkmış. Şu an ışığı açtığımdan dolayı hani şey gözüküyor. Parlıyor gözlüğüm. Hatta şöyle göstereyim bir. Normalde böyleyim. Ama gözlükle şöyle oluyoruz. Tabii gözlerim şey oluyor. Neyse. Şöyle bir girelim. Ne var ne yok bakalım. İçinde yaratık var mı? Bir şey var mı? Ya biz bunlara daha önce girmiştik ya. Şeydeki eski server, eski server diyorum. Eski Minecraft şeyinde ama şunlar güzel bak. Şunları alabiliriz arkadaşlar. Bundan vermiyor değil mi? Aynen. Bir de şu kitapları alalım ya. Kitaplar önemli. Kitap. Aha. Vallahi ikidir yanlışlıkla buluyorum ben böyle şeyler ya. Adam kitap almak isteyen olursa falan diye şey yapmış biraderim. Hediyelik mekan yapmış. Ve şunu da alalım biz, biliyor musun? Sonra başlıyorlar. Sen hile yapıyorsun. Game mode'dan aldın. Sen nereden buldun şeyi anasını satayım falan filan demeye. Ee, şimdi beyler. Bunlar önemli. Bak bunları ben topluyorum. Ee, şunu da kıralım. İleride lazım olur diye kırıyorum hep bunları. Şuralarda bir şey var mı?
Galiba yok arkadaşlar ama şurada var. Şurada güzel zümrüt blok var. Tamam, onu aldık. Şuraya yok edelim bir. Şunlar lazım. Dediğim gibi kitaplarla büyü falan basıyoruz. İyi oluyor ya büyü basması. Bedava kitap anasını satayım, alalım. İşimiz gücümüz yok. Bir şeyimiz yok. Şunları kıralım hatta. Belki altına falan sandık koymuş. Belki şunları falan. Sanki vardı burada gizli bir şey ya. Yokmuş arkadaşlar. Ben yine paranoya bağladım. Böyle olmayan şeyler falan görüyorum ben yine. Tamam. Şöyle şunları da dizelim. Biz daha güzel yaptık vallahi. Demek ki daha şık duruyor. Şuradan bir inelim. Ya belki şey falan bulurum diye uğraşıyorum. Hani zırh mırh çıkar ha. Çıkarsa güzel olur. Zırhımız yok çünkü. Ee, şunlarla geziyoruz. Yani bunlar zırh değil bence. Ondan dolayı bizim acilen bir böyle madene ihtiyacımız var. Ama bayağı bir madene ihtiyacımız var. Ondan dolayı ben şimdi şuraya falan da mı gitsem diye bir düşündüm ama ondan önce gerçekten şuradaki şeyi de bayağı merak ettim. Oraya da bir gidelim. Onları hiç bilmiyorum. Aşırı yapay durduğu için merak ettim. Lan oğlum dur. Vallahi şeyi düştüm sandım, bir an korktum. Ben nereden geldim? Ben şuradan geldim herhalde. Aynen. Şunlara ben bir gidip bakmak istiyorum arkadaşlar ya. O ağaç evlerde ne var? Harbiden, harbiden merak ettim. Hani saldıran bir şeyler mi var? Yüksek olasılık saldıran bir şey var diyorum. Çünkü her eklediğim modda bana bir şey saldırdığı için lanet olsun. Ondan bir bakmam lazım. Bunlar silver mıydı ya? Aynen. Zinçmiş bu arada. Silver değilmiş. Aynı babanın laciverti işte. Kusura bakmayın. Ee, şimdi şunu bir kıralım. Kömürler lazım arkadaşlar. Geçen seride kömürden biz neler çektik ya. Vallahi billahi bak. Acaba ben bunların evine girebiliyor muyum ya? Bakırlar da lazım bu ara. Bakırları da topluyorum ki elimizde bulunsun. Sen nesin abi ya? Tam olarak. Anlayabiliyorum. Evet. Aynen öyle. Hatta ben şey düşündüm arkadaşlar. Bu hatırlarsanız şöyle büyük bir ağaç vardı ya tekrardan. Tekrardan ne yine. Hatta içi bomboştu. Onların içine mi yerleşsem diyorum ben. Beyler. Ne oluyor? Hocam ne yaptıysam istemeden yaptım. Vallahi bak kusura bakmayın. Tamam. Rahatsızlık vermek istemedim. Pardon. Par Oğlum ne oluyor lan? Çık ya aman ya Rabbi ya. Lanet olsun. Tamam sizin olsun ya. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ha.
Çık hocam çık. Yüksek her zaman iyidir. Yüksek. Oğlum Allah'ım. Vallahi billahi altıma sıçtım biraderim be. Ben pek korku modu da indirmedim ama. Bir daha kırmayacağım bir şey ya. Lanet olsun. Hepsi sizin olsun ya. İstemiyorum. Neyse. Şuraya doğru bir gidelim arkadaşlar. Bir uyuyalım. Gece oldu. Ee, felaket dehşet şeyler oluyor şu an. Enteresan sesler falan geliyor. Ondan dolayı hiç hiç ama hiç bulaşmaya gerek yok bir yaratığa falan. Bir yerde. Abi nereden geliyorsun ya? Allah Allah. Ben ne indirdim birader, vallahi tırstım bak. Tamam. Uyuyalım. Something I cheesing you bir şeyler. Benim de adam yine yatakta bir şeyler geçirdi ama. Bir de şuraya gündüz gözüyle bakalım ya. Neydi o acaba anasını satayım? Öyle bir anda <laughs> falan dedi, bir şeyler dedi arkadaşlar. Ondan tırstım yani. Umarım webcam'i şeydir, hani webcam şu an kötü arkadaşlar. yedi yüz yirmi p ya çok net çekmiyor ama yine bir idaresinde şey yapıyorum. Ondan sonra zaten e, yeni bir webcam, webcam alacağım inşallah. Biraz para biriktireyim. Şunlar saman balyası mı değilmiş. Saman balyası olsa yardıracaktım oraya. O demin bağıran şey neydi acaba ya? Ben hala ondayım. Şunları kırabiliyor muyum acaba? F üç B'leri var mı bunlar? Var arkadaşlar. Bunların F üç B'si var. Tamam. Demek ki şey şuydu herhalde ya. Bağıran enteresan şey. Hocam sizler misafir kabul ediyorsunuz mu acaba ya? Bir dakika. Ee, koyu meşe kütüğünü alalım şöyle arkadaşlar. Hemen şöyle bir gidelim. Bunlar böyle süs diye mi var yani şu an oyunda? Galiba öyle arkadaşlar. Ondan dolayı bir gidelim şöyle dümdüz. Hiç bulaşmayalım. Ben hatta buranın bir koordinatlarını falan alıp gezsem mi biraz diye düşündüm. Envanterim yine dolu çünkü benim. Yani buraya kaybetmem gerçi ya. Yine ben bir alayım şöyle de. Ne olur ne olmaz. yedi yüz altmış dört eksi bin iki yüz yedi. yedi yüz altmış dört eksi bin iki yüz yedi koordinatlarını aldım hemen. Gidelim. Çünkü burada demirlerim var. Ben, benim geri buraya dönmem lazım. Video dışında falan dönerim yüksek olasılık. Ondan dolayı dedim.
Ha böyle daha iyi ee, biyom falan bulursam hiç dönmem. Uğraşmam. Aha şurada şey bulduk. Çok güzel, çok güzel. Fevkalade. Oradan güzel altın blok var şimdi. İki tane altın blok var orada. Tamam. Altın bloklarımızı alalım. Oradan güzel bir elma yapabiliriz. Bu ara sabahtan beri oturmaktan yemin olsun totom ağrıdı arkadaşlar. Ee, acilen çıkmam gitmem lazım benim normalde de. Kuşmuş. Şu videoları e, çekmem lazım. E, kendi silahım falan yapabiliyorum bu ara. Nether banana var. Bu var. Aha bu ne? Al bunu neyse. Güzel duruyor. E, tohumcum gider misin? Hiç seninle uğraşmayayım. Tamam. Dikenli bülbüle gel. Ha, şimdi bak. Ne yapacağız biliyor musunuz? Hala köy arayışındayım aslında ben. Yakın zamanda yayın çekeceğim inşallah dediğim gibi. Onları bir... Ama yayında webcam olmayabilir arkadaşlar. Çünkü bu webcam benim kullanmama sebebim şeydi zaten. Donuyor olmasıydı. Yayınlarda donuyor nedeni bilmediğim bir şekilde. Hatta ben normal videolarda falan da donuyor sanıyordum. Onlar donmuyormuş Allah'tan. Ondan şimdilik böyle idare edeceğiz dediğim gibi webcam'i de. Ee, inşallah sonraki ay alacağım. Şurada benim bizim yaratıktan var. Ve ben yanlış yere atladım. Orada cadı var. Kazan var. Güzel. Güzel güzel. Bir cadı değil de. Abi çıkar mısın? Allah Allah bak. Deli, dellendiriyorsun beni oyun bazen. Kendi salaklığımdan da çıkamıyorum gerçi de. Neyse. Şöyle bir çıkalım. Ha ağaç arayayım ben, o ağaç yerleşiriz o ağaçlara ya. Ne yapıyorsun lan babuş? Sen beni lanetledin mi? Sen şimdi ne yapıyorsun beni ya? Şunlar güzel şeyler veriyordu arkadaşlar. Bunları alalım. Et met veriyor bak. Şundan veriyor mesela, güzel yemek veriyor yani baya. Oğlum sen nesin ya? Aha! Ölünce bir şey veriyor mu? Etrafı yakıyor lan sapık herif. Vay anasını. Bunların dibinde bir şey var mı? Galiba yok da. Yine ellemekten zarar gelmez. Boş boşuna yapmamışlardır diye düşünüyordum ve yapmamışlar. Tamam. Oo abi. Sen bana bu kadar iyi şeyler verirsen ama hani oyun. Ben hızlı gelişirim. Verme bir dahakine. Ona göre yani. Abi ne kadar iyi şeyler verdi öyle ya. Vallahi bak. Şu an oyunu bitirebiliriz arkadaşlar. <laughs> Sallan beni böcek. Senden nefret ettim ben. Lanet olsun sen gibi böceği. Hala geliyor. Sapık ruhlu katil ya.
Aha. Bizim ağaçtan, dediğimiz ağaçtan bulduk herhalde arkadaşlar. Ee, şu ağacı bir yerleşelim mesela ya. Anladın mı? Hani bir o ağaçta takılalım biraz. Etrafı temizleriz. Bak şimdiden bile planını oluşturdum. Şuraya kat çıkarım arkadaşlar. Şu bölgeye. Ee, üç katlı yaparız şuraya. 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 En tepeye gözcü kulesi gibi bir şey yaparız. Şuraları çitlerle çeviririz. Şu ben huş, huş ağaçlarını kaldırırım. Var ya dehşet bir şey yaparız biz buraya. Ondan dolayı bir hemen buraya acil bir kurulmamız lazım aslında ama durun bir dakika. O ne? Ha, bizonmuş. Fevkalade değil mi ya? Harbi diyorum bak. Bu mod beleş şey veriyor bildin. Ee, şöyle şunları ben bir çevireyim. Tam sekiz tane oldu. Çok iyi ya. Harbici diyorum bak. Şöyle. Şuradan çıkarız arkadaşlar. Müthiş değil mi? Bence efsane. Hani birbirimizi kandırmayalım şimdi. Tamam. Çok güzel. Şöyle bir düzleyelim biraderim. Tamam. Bir de yanlışlıkla tüm ağacı kırıyormuşum değil mi? Var ya bak ne üzülürdüm ya. Şöyle şuraya da kıralım. Aslında hemen eve gidip şey yapabiliriz biliyor musunuz? Eve de ev dedim. Benim küçük mekana gidip e, oradaki eşyaları getirebilirim. E, güzel gelişilir çünkü burada. Ha, crafting table'ı şuraya koyarız. Sen, sizleri kıralım. Ya çok tatlı oldu ya. Vallahi tam istediğim şeydi. Çok güzel oldu şu an. Şuraya yatağa koyarım. Abi efsane ya. Tamam tamam. Aşırı mutlu oldum şu an. Aşırı heyecanlandım. Bir dakika. İki tane şöyle bir sandık yapalım arkadaşlar şuraya da. Bu sandıkları nereye koyarız biliyor musun? Ya da var ya sandıkları. Evet. Sandıkları nereye koyarız? <laughs> Şuraları kırsam dışarıya mı yansıyor? Yo. Bir tek şurası yansıyor, tamam mı? Yansıyor anasını satayım. Cümle de kuramıyorsun. Onu da şöyle hallederiz ya. Aynen dünden bugüne geldik. Onu da şöyle hallederiz arkadaşlar. Tamamdır. Şuraya sandıklarımızı koyarız. Şöyle eşyalarımızı bırakırız. Fıstık gibi oldu vallahi diyorum bak. Tamam. Ondan sonra şuradan ağaç evi, aman ağaç evimizi, kapımızı yapalım. Tamamdır. Kapıyı içeriden koyalım. Güzel gözüksün.
Okey. Aa bak. Bak. Buraya da yapabiliriz ha. Tamam mı? Şuradan çıkarız şöyle. Abi efsane. Harbici efsane. Şöyle şuraları döşeyelim bir de. Sen de gel, tamam mı? Seni üst kata koyacağım ya. Seni şu tam şu oraya koyacağım ben. Sen şimdilik gelme. Onu oraya koyacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Ha şurada bir tane daha varmış. Bak bunu görmedim ben. Tamam. Güzel, elli dört tane ekmeğimiz oldu. elli dört ekmek ne demek biliyor musunuz? Fevkalade bir şey. Şimdi ben bunun da bir koordinatlarını alayım. Hemen. Ee, şöyle alalım arkadaşlar. Nerede yazıyor koordinatlar? beş yüz on beş eksi sekiz yüz on dört. Eksi sekiz yüz on dört pardon. Oğlum yazacağım mı? Eksi sekiz yüz on dört tamamdır. Aldık. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Şu taraftan geldik zaten. Şöyle dümdüz gide geldik. Dümdüz gideriz. Ee, buluruz mekanı. Hemen gidelim. Ee, evet. Arkadaşlar yeni bir e, seriye daha başlamayı planlıyorum. Her hafta, haftanın her günü bir bölüm. Hani bir oyunun bölümünü açacaksınız. Misal veriyorum. Pazartesi Forager, e, Salı Dishonored, ne bileyim. Şimdi The Forest'la başlamayı planlıyorum. Kuzenim ve e, arkadaşımla. Onunla örnek veriyorum. Pardon, onunla diyorum ya. Örnek veriyorum. The Forest'ı çarşamba. E, Perşembe günü şey gelecek. Dishon Dishonored'ı saydık herhalde değil mi? Aynen. Perşembe günü de mesela şey eklerim. Tomb Raider. Anladınız mı? Hani çarşamba da, aman çarşamba diyorum. Cuma günü de bakarım duruma göre hangi oyunun fazla izleniyorsa ya da o gün ha Outlast var lan. <laughs> Cuma günleri Outlast atabilirim arkadaşlar. Duruma göre bakarım. Hani günler değişebilir. Haftanın herhangi bir günü olsun kafi yani benim için şu an. Ee, şuradan şöyle yardıralım. Abi balıklar beni çok korkutuyorsunuz ya. Ben bu ara koordinatlara bakmadan gidiyorum biliyor musunuz? Dur bir koordinatlara bakayım. Nereye gideceğiz? yedi yüz altmış dörde eksi bin iki yüz yedi. Ee, yedi yüz altmış dörde eksi bin iki yüz yedi. Oğlum dur. Sakat işler çıkarım başıma. yedi yüz altmış dörde eksi bin iki yüz yedi. yedi yüz altmış dörde eksi bin iki yüz yedi. Tam şöyle gideceğiz arkadaşlar. Tamam. Gece oluyor. Ee, sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Ee, bir, bir, bir iki yaratık öldürürüz biz de anasını satayım. Elimiz armut taşımıyor yani, değil mi? Sen neysen senin var ya Allah belanı versin. Vallahi diyorum bak. Sen neysen senin Allah belanı versin. Oğlum ne oluyor lan?
Abi bir şeyler oluyor. Orada tamam o zombi var. Ses ondan çıkıyor yüksek olsun. Aha! Manyak herif. Bir şeyden bir şeyden daha geliyor ses bu ara arkadaşlar da. Neyse yapacak bir şey yok. Yani ne yapalım? Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Korkuyorum çünkü şu anda. Arkamdan falan <laughs> yaratık gelirse. Arkamdan falan yaratık gelirse de. Abi. Sizler nesiniz biraderim ya? Bunlar var ya çok korkunç şeyler arkadaşlar. Aha geliyor lan. Biliyorum da yok. Vallahi sıçtım. Vallahi öldüm arkadaşlar. Tamam benim mekana yaklaştım. Benim mekan nerede bilmiyorum. Ee... Abi! Gidin. Galiba öldüm. <laughs> Ama galiba. Hiçbir şeyden emin olamayız. Hiçbir şeyden arkadaşlar. Ondan dolayı hemen şuraya atlayalım şöyle. Ee, elimde meşale almadan geziyorum. Ben de armutum. Zaten Under the Moon modu indirdim bir. iki. Shader açık. Sen ne diye elinde meşalesiz geziyorsun anasını satayım. Tamam. Burada kafa rahat ve ben tam tersi yöne gelmişim. Şuraya gitmem lazım. Benim nereye gitmem lazım? Ben hala çözemedim. Ama burada yani. Okeyiz. Ondan okeyiz. Hatta şöyle bakalım görürüz herhalde. Vallahi göremedik. <laughs> Ne yapalım? <laughs> Şuradan şöyle çıktığımda şu taraftaydı ama. Onu hatırlıyorum. Hatta ben şuradan şuraya bakıyordum. Aa burası ne kadar düzlükmüş diye. Gidebilir miyiz peki oraya? Gideriz ya. Niye gidemeyeceğiz? Şöyle aşağılara doğru bir inelim. Hatta ben bir şey denemek istiyorum. Millet de oluyor. Bende niye olmuyor? Neyse. <laughs> Demek ki shader'la alakası yokmuş arkadaşlar. Onun başka bir şeymiş. Şöyle atlayalım. Orada zombiler falan var. Ee, Sea Dweller dediğim yaratıklar falan çıkabilir şimdi. Ondan dolayı da pek aslında denize giresim yok ama yapacak başka ihtimalimiz de yok gibi duruyor. Abi keşke Sea Dweller çıksaydı. En berbat olanı çıktı ya. Adam tek atıyor bana şu an. Bu adamlardan nefret ediyorum. Vallahi bak.
Tamam, tamam. Taş da aldık. Bloğumuz da var arkadaşlar. Şu an çok rahatız. Şu an fevkaladeyiz. Okey. Tamamdır. Ee, şimdi şöyle yavaş yavaş bir gidelim madem. O taraflara doğru. Anında yaratık sesi duyduğumuz gibi yukarı çıkarız yine. Şöyle elime ben tekrardan meşalemi alayım. Hatta bunu sol, şöyle sol tarafıma alayım, böyle gideyim. Ee, şuraya atlayalım. Tamam. Tamam değil. Tamam değil abi, sen nesin ya? Şurada bu ara benim base. Base dediğim yer evim. Hop. Hadi bakayım. Önüme bir anda yaratık çıksa felçtim. <laughs> Ama çıkmadı. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle çıkalım bir. Şöyle çıkalım. Hani ilk bölümler böyle takılmacı olabilir. Tekrardan geliştiğimiz zaman elbette hani güzel şeyler yapacağız. Hani ben şey fark ettim öbür bölümlerden. Hiç gelişme anlarımı atmıyorum arkadaşlar. İşte onları yayınlarda halletmek istiyordum aslında. Aha şurada şu an. Yat. Gözünü seveyim yat. Tamam. Hiç gelişme anlarımı atmıyorum. Hani dedim biraz gelişeyim dolaşayım. Hani insanlara da göstereyim dedim. Zaten yayın açtığım zamanlar şey yaparım. Hani işte bunu yaptım şunu yaptım muhabbeti çekerim. Ee, şunu atabiliriz. Ee, başka ne atabiliriz? Sen git. Sen gel hocam. Bir e, ağaç eve gidince videoyu bitireyim olmazsa arkadaşlar da. Hem evimi yerleşmiş olurum. Evimi görmüş olursunuz. Ağaç ev çünkü harbiden ilk dün, yani dün dedim. Aynen dün oluyor, dün oluyor. Ben bunu yarın açacağım için. Hocam sen tohum atan yaratıksın değil mi? Şuradan gitmedim bilerek düşürmesinler beni diye. Ee, aynen bugün atmayacağım. Bugün çekiyorum, yarın atacağım. Dün yani bugün attım. <laughs> Çok karışık anlatıyorum da. Ee, dün attığım videoda o ağaç evi kırdığım an dedim ki aman ya Rabbi oğlum, aynen böyle. Bu dedim benim evim olmalı abi dedim. Ondan dolayı ağaç eve yerleşeceğim. Kaçarı yok. Aşırı basit, aşırı pratik ve ağaç ev abi. Ya kimimizin, hangimizin hayali değil ki? <laughs> Ondan dolayı ağaç evi yerleşmek lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle ben şu hiç e, açlık yenilemeyen havuçlarımdan yiyeyim. Envanterimde boşuna yer kaplıyor. Onlar bitsin bir. Cadıdan korktum. Vallahi cadıdan korktum ya. Şu an o kadar vahiy bir durumdayım arkadaşlar. Her şeyden korkabiliyorum şu an. Zaten korkak bir yapım var benim. Hani gerçekten diyorum. Abi sen sapık mısın ya? Allah Allah. Lara Croft oldu pezevenk beni kovalayacağım derken ya. Aman yarabbi hala geliyor lan. Manyamış bu.
Ben anasının kardeşim. Anasının cebi ya. Şunları yer değiştireyim arkadaşlar da. Her an ölecek olurum, bir şey olurum. O kadar yolu tekrardan dönemem. Gerçekten diyorum. Hatta iki dakika öleyim. Zaten orada spawn point'i aldım. Hani gerçekten diyorum. O kadar yolu geri dönemem. Kusura bakmayın. Biraz basite kaçtım gibi oldu ama. Şunu takalım. Şöyle giyemiyorum ben. Ben bunları niye öyle giyemiyorum ki? Onlar sıkıntı olmuş öyle giyemediğim için. Ee, şunu şuraya takıyorduk. Aynen, tamam. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi hiçbir problemimiz kalmadı. Yolumuzda hiçbir engel yok. Biz engel tanımayız. Biz engel tanımayız. Şöyle gidelim. Outlast'ı bundan sonra yani korku oyunlarını genel olarak zaten webcam'le çekeceğim için arkadaşlar. Korku anımı, reaksiyonumu daha iyi görürsünüz. Harbiden korkuyorum çünkü normalde tir tir titriyorum orada da hani. O ne? Örümcek şeyi. Yani normal titir titriyorum da işte belli olmuyor. Ee, ağaç eve geldik sayılır. Bulabilirsem tabi. Hangi ağaç evi? Ben şuna yerleştim değil mi? Aynen. Bulduk arkadaşlar. Ben buraya nereden girdim biraderim? Evet, yanlış ağaç evmiş arkadaşlar. Hemen doğru ağaç evi bulma, bulmamız lazım. Zaten sesler falan geliyor. O sesler nereden geliyor? Ben hala çözemedim onu da. Şimdi diyorsunuz ki kardeşim diyorsun hani o kadar şey aldın. Ee, koordinat aldın, neden bakmıyorsun diyorsun. Hani dibindeyim diye bakasım da gelmiyor açıkça konuşmak gerekirse. What the Dungeon diye bir yer bulduk. Tamam. Kullanırız aga. Oraya da gireriz. Ee, harbiden ağaç evi kaybettim ya. Şaka gibi. Galiba açıp bakacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Nı nı nı. Aha dur. Şu galiba. Açmama gerek kalmasın hadi. Bu olsun. Abi hepsi birbirine benziyor. Ki burun... Dur. Sen misin? Aynen bu arkadaşlar. Tamam bulduk şükür. <laughs> Evet arkadaşlar, e, videoyu madem burada bitireyim. Şuraya yatağımı koyacağım demiştim. Yatağım özel yer. Şöyle spawn point alayım. Oh. Vallahi yoruldum arkadaşlar. E, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. E, beğendiyseniz abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Beğenmediyseniz de dislike atıp neden beğenmediğinizi bildirirsiniz eğer. Belirtirsiniz daha doğrusu. Bildirirsiniz de. Hani O da benim işime gelir arkadaşlar. Yeni bir kanalım daha. Bir aylık bir kanalım. Hani e, hatalarım olabilir. Siz yazarsınız kardeşim şurada böyle hata yapıyorsun, dostum burada böyle hata yapıyorsun falan filan diye ders çıkartmaya çalışırım. E, lafı fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.